Gitme diyor, gitme diyor. Şurada yatardı, görmedim. Görmedim, gitme diyor. <laughs> Gitmiyorum, gitmiyorum. Gitmiyorum. Gel. Ne yapıyorsun? İyi misin? Gel, oynayalım mı? Oynayalım mı? Ha? Ha, oynayalım mı? Gel. <laughs> Gel karnımızı doyuralım, gel. Gel, hatırladınız değil mi? Yürümeye dermanı yoktu. Paşam nasılsın? Bismillah. Gel, şu senin. Paşam şu da senin. Onu rahatsız etme olur mu bebeğim? Al. Gel. <laughs> Gitme diyor. Daha kimse yok. Herkes yatıyor arkadaşlar. Daha güneş de yeni doğuyor işte. Gitme diyor. Şurada yatardı. Baktım yok. Nasıl koştu? Artık sevebiliriz de rahatsız etmeyin. Rahat yesin. Bak. Şimdi ne biliyor musunuz? Şimdi göstereceğim. Bak. Sadece gördüler onlar. <laughs> Sadece gördüler bak. Ting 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 ting. Yasin amcaları bunlara kahvaltı hazırlıyor işte. Önce Allah sizlerin sayesinde. Rabbim kabul etsin. Onlar bizim kılıç kalkan ekibi. Ye kızım ye. <clears throat> Gel. Şurada yiyelim de. Kızım şimdi bu rahat vermez. Ne oluyor Ozan? Gel. Ne yaptın kızım? Ha? Gel. Gel, gel. Gel hadi gel. Gel. Gördün dirliksiz. Yani oraya koymam mamayı da arkadaşlar sabah saatlerden kimse olmaz. Bir de bu buna rahat vermiyor.
Vay uyanık. Boyu yetmiyor, orayı döktü onu. Ben bilemedim bir anda.